Evet arkadaş, herkese iyi günler. Venüs T V'den selamlar. Şimdi Mersin çarşısındayız. Köylere doğru gezmeye gidiyoruz. Sırasıyla Evci Köyü, Burhan, Yampar gezeceğiz. Hola mis, mis amigas en Turquía saludos. Karşıda Mersin Oteli var. Türkiye'nin, Mersin'in daha doğrusu ilk otellerinden biri. Yaşantı Şanı var sol tarafta. Soldan Mersin Oteli. Görüntüyü alıyoruz herhalde Mersin Oteli'ni. Ve P T T ilk bina. Evet arkadaşlar, şimdi Yampar yoluna geliyoruz. Yani Gökkuşağı. Burası Gökkuşağı Kazanlı kavşağına geliyoruz. Gökkuşağı benim doğup, doğup büyüdüğüm yer. Mezitli'den burası yirmi iki kilometre oldu. Şimdi sol tarafta, bu kavşağın sol tarafında bizim köy yolu var. Sağ tarafta Kazanlı'ya gidiyor. Evet, trafik yoğun. Sol taraf. Gördüğünüz gibi sol tarafa. Gökkuşağı yolu. Şimdi Evci Köyü yoluna döndük. Şimdiki ismi Bağcılar Mahallesi. Mersin Akdeniz ilçesine bağlı. Burada Durdu ablam oturuyor. Bilmeyenler için söylüyorum.
İşte eskiden köydü burası. Mahalle statüsüne geçti. Mersin Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra bahçeler var. Bahçe, bağ. İleride bağ var. Evet arkadaşlar, dışarı sıcak. dokuz günlük bayram tatili bitti. İnsanlar işbaşı yaptı bugün. İnsanlar işbaşı yaptıktan sonra biz gezmeye çıkıyoruz. Dedik önce onlar tatilini yapsın, sonra biz çıkarız. Trafik yoğun olmasın diye. Fakat işbaşı yapınca yine de yoğun. Sorun değil. Eskiden sağ taraflarda bağ vardı. Bağları söktüler. Su gelince bahçeye çevirdiler. Bahçenin ömrü daha uzun oluyor sanırım. Bir de moda oluyor. Köyde birisi bir ağaç diktiği zaman o türden ağaç dikiyorlar. Sonra on sene sonra vazgeçiyorlar. Başka bir ağaç dikiyorlar. Limon dikiyor örneğin. Kayısı. Bak buraya da çay ocağı açılmış. Çay bahçesi. Burası da Evci Mahallesi mezarlığı. Gördüğünüz gibi sağ taraf. Hemen mezarlığın bitiminde ablamın evine gidiyoruz. Yani Ali Doğan eniştemin evine.
Benim
Evet arkadaşlar, şimdi Gökkuşağı köyüne geliyoruz. Eski ismiyle Yampar. Benim doğup büyüdüğüm köy burası. Ee, annemin ve babamın mezarına gideceğiz. Annemin ve babamın mezarına gideceğiz. Evet, karşıda gördüğünüz gibi Yampar köyü, hoş geldiniz diyor. Aslında Gökkuşağı olacak.
bak yine eski şeyini yazmış.
İşte benim çocukluğum burada geçti.
Hep televizyonda ben izliyorum Ramazan. Böyle çocukluklarını yazıyorlar.
Evet.
İlkokulu, ortaokulu, liseyi. Nerede okuduysa onlar hep yazıp böyle konuşuyorlar.
Karşı sol tarafta da bizim ev vardı. Ama yıkıldı.
Oturan var herhalde.
Bura, burası da buradaki yerlerde komşular işte. Nurdan ablanın evi. Rahmetli Cengiz'in evi. Burası da Kur'an kursuydu. Tabi harabeye dönmüş. Karşıda çift minareli camimiz. Dikenli incir. Şimdi mahallenin çarşısından mezarlığa ineceğiz. Belediye otobüsü de geliyor tabi buraya, büyükşehir olduktan sonra. Evet. Çarşıyı da geçtik. Şimdi mezarlığa iniyoruz. Sağdaki ev muhtarın evi. Ben de iki senedir gelmiyorum. İki veya üç sene oldu. Gelmiyorum. Bak burada çeşme var. Sağ tarafta vefat edenler yıkanıp yıkanıyor ve namazı kılınıyor.